İzzet'i bize teslim etmiş olman senin hayatını kurtarmış olabilir. Ama bu sana güvenmemizi sağlamaz. Hele ortak olmamızı hiç sağlamaz. Değil mi İlyas?
Vallahi Boran, şimdi ben Fuat'la ortak iş yapabileceğimizi, yani ortak olabileceğimizi yavaş yavaş düşünmeye başladım.
Değil mi reisim? Şu açıdan yorum yaptım ben babam. Biz zaten bu Fuat Bey'le bir kağıt işine girmiştik. Aslında neticeye varıyorduk ki
Ee?
e, araya hasımlıklar girdi.
Biz de aynı şeyden bahsediyoruz Tekin Bey. Bu hasımlıkların kapanmasını istiyorsak bizim de bazı hasımlarımızı ortadan kaldırmamız lazım.
Kimi kastediyorsun Boran?
Sence kimi kastediyor olabilirim Fuat?
Tuncay diyor.
İyi de İlyas, ben size Tuncay'la bir bağlantım olmadığını daha önce söyledim.
Kur diyor.
Nereye göre bağlantın yokmuş senin derincilerle? Hem İzzet'in işlerini devam ettireceksin hem de bağlantın olmayacak.
Haklısınız. Ama ben bu işleri devam ettirdiğim zaman bu derinciler bana gelecek. Ve şu anda onlarla temas kurmaya çalışırsam eğer bu talebin sizden geldiğini anlarlar.
Bunu biz de biliyoruz da Fuat. Bizim aklımızdan geçen neydi? İzzet'in yanına git, kafasına sık, biz içeri girelim, sana yardım edelim. Di. Sen ne yaptın? İzzet'in Sabri'sini satın aldın. Kişi kendisi gibi bilir herkesi. Bizim aklımızdan bile geçmeyecek iş senin aklından geçti. Bunun yolunu nasıl bulursun diye soruyor Boran.
O zaman Tekin'in dediğini yapacağız.
Ben ne demişim ki babam?
Sustuğun mu var lan? Vır vır konuşuyorsun. Belli ki ben fark etmediğim bir anda Fuat'ın radarına takılmışsın.
Ne demişim ben Fuat Bey?
Bence biz paraları basalım. Bunlar ortalıkta ikiz dolarların dolaştığını görünce zaten dayanamayıp üstümüze atlarlar.
Bizim aklımıza gelmedi değil mi para basmak? Allah Allah. Ama Alparslan ısrarla bize ham maddeyi teslim etmiyor.
Kağıtları mı diyorsun?
Evet.
Bende kağıt var.
Ne diyorsun sen ya? İlyas, Fuat'la ortak olmamızda bence hiçbir mahsur yok. Aramıza hoş geldin küçük ortak.
Tamam, bu işi yapalım da yine de bu iş bizim uzun vadeli planımız. Bu uzun vadeli planda Tuncay'ın üstündekileri çıkarır ortaya. Bize kim lazım? Tuncay. Ve maalesef de Tuncay para kokusunu ortaya çıkmaz. Kan kokusunu ortaya çıkar.
Dökeriz. Kimin kanı gerekiyorsa onu dökeriz.
Bizden birilerinin kanını dökmek için ortaya çıkar.
Mesela Alparslan.
Mesela.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.